Ey yüceler yücesi, ey her derde deva ilahi, ya Mevla, bizlerden rahmetini, şefkatini, hidayetini esirgeme. Ya Rabbi, kalplerimizi ilminle süsle, ibadetinle bütün azalarımızı güzelleştir. Takva ile keramete kavuştur. Allah'ım günahlarımızı bağışla, rızkımızı genişlet ve bize verdiğin rızıkları bereketli kıl. İlahi, bize hikmet ver ve bizi salihler arasına kat. Allah'ım bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Ey Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette iyi hal ver ve bizi o ateşin azabından koru. Amin.